Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sardunya çiçeklerim yaz kış çiçek açıyor arkadaşlar. Ve yaz kış balkonumda duruyor. Hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Ve kışında videolarım var zaten kanalımda. Kışında aynı yazdaki gibi bol bol tomurcuk vererek çiçeklenmeye devam ediyor arkadaşlar. Tomurcuklarımız gördüğünüz gibi her bir yerinden geliyor. Bunun için özellikle sardunya çiçeklerimin ayda bir kez toprağına haşlanmış fasulye ya da nohut suyu koyuyorum arkadaşlar. Bu toprağına gübre oluyor. Dalını, yaprağını güçlendiriyor ve bu da gördüğünüz gibi bol tomurcuklu çiçek açmasına neden oluyor sevgili arkadaşlar.